Kıymetli arkadaşlar merhaba. Kazanım testimizin ilk sorusu türdeş bir telin bükülmesiyle oluşturulan parçanın şekildeki bir dengede kalması isteniyor. Buna göre tel hangi nokta veya noktalar arasından asılmalıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu şekliyle, bu haliyle dengede kalmasını istiyoruz. O zaman iple tavan asıldığında dengede kalması için ne olması lazım? İpin ya ağırlık merkezinden asılması ya da ipin uzantısının ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. Yani torkunun olmaması lazım. O zaman bu şeklin ağırlık merkezini bulmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 2 kök 2, burası 2 kök 2, burası 2 kök 2. Yani tellerin ağırlıkları uzunluklarıyla alakalı olduğu için şu parçasının kütlesine M dersem bu parçasının kütlesi de M, bu parçasının kütlesine de M. Yani bunlar eşit uzunlukta olduğu için eşit kütleli. Bakın bu M ile en sağdaki M'in kütle merkezi o, burası oluyor. Yani şu ikisinin kütle merkezini de atarsak arkadaşlar, şuraya getirirsek burada toplamda 3M kütlesi olmuş oldu. Yani sistemin kütle merkezi tam bu L noktası. O zaman ben L noktasından bunu iple tavana asarsam buradaki ağırlığımızın, yani telin toplam ağırlığının bir tork olmaz. Tork olmadığı için dengede kalır. Yani toplam tork 0 olduğu için bu şekilde dengede kalmış olur. Yani iple tavana asıldığında dengede kalma şartımız neymiş? İp ya ağırlık merkezinden asılacak ya da ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek. O şekilde o zaman cevabımız L noktasından asılmalı diyeceğiz. İkinci sorumuz, aynı maddeden yapılmış kendi içlerinde türdeş ve aynı kalınlıktaki dairesel levhaların yarıçapları sırasıyla 3R ve R'dir. Daireler şekildeki gibi birleştirildiğinde sistemin ağırlık merkezi hangi nokta veya noktalar arasında olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunlar bir levha olduğu için levhaların ağırlıkları alanlarıyla doğru orantılı. O halde bu sistemin ilk önce sistem oluşturan levhaların alanlarını buluyor. Alan pi çarpı r'nin karesiyle bulunduğu için buradaki r karelik olan kısma, yani r yarıçaplı olan dairemize pi r kareye biz p diyelim. Yine bunun alanı baktığımız arkadaşlar 3r yarıçaplı olduğu için pi çarpı 3r'nin karesi 9r kare dediğimizde o buradan karşımıza 9p ağırlığı çıkmış oluyor. Yani buradaki büyük levhamızın 9p ağırlığında, küçük levhamızın da burada p ağırlığında olduğunu görüyoruz. Çünkü aynı maddeden yapılmış, yoğunlukları aynı, o zaman ağırlıkları alanlarıyla doğru orantılı. Buradan sonra arkadaşlar paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulacağız. Yani bu tarz paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerinde bir formülümüz vardı. Denge noktasının yeri, yani ağırlık merkezinin yeri eşittir toplam tork bölü toplam ağırlık formülümüz var. Şimdi buna göre şuradaki K noktasına göre tork alıyorum. 9P'nin torku olmuyor ve P'nin torku P çarpı 4R. P çarpı 4R bölü toplam ağırlığımız 10P dediğimizde bakın karşımıza 4 bölü 10 yani 2 bölü 5 R şiddetinde çıkmış oluyor. Yani 2 bölü 5 R'de R'den küçük olduğu için 1 R'den, yani burada KL arasında hatta K'ya daha yakın bir uzaklıkta ağırlık merkezi olduğunu söyleriz. Yani arkadaşlar cevap KL arası olması gerekiyor. Üçüncü sorumuz, türdeş bir tel ile oluşturulan şekildeki parça M noktasından bir iple asılıyor. Buna göre ipin uzantısı hangi noktadan veya noktalar arasından geçer diye sorulmuş. Arkadaşlar bir cisim iple tavana asıldığında dengede kalması için ipin uzantısının ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. O zaman ben bu sistemin ağırlık merkezini bulmaya çalışacağım. Tabii sistemi parçalıyorum. Şöyle yapıyorum. Şu iki parçanın ağırlık merkezi burası. Bu iki parçanın ağırlık merkezi burası. O zaman 2M buna 2M buna dersem ikisinin toplam ağırlık merkezi veya kütle merkezi şurada 4 tane M olmuş oluyor. Yani o zaman burada 4M varmış gibi düşünün arkadaşlar. 4M kütlesi varmış gibi düşünün. Sonra buradaki 3M ile buradaki 3M'in ikisinin toplam ağırlık merkezi, ikisinin tam ortası eşit olduğu için uzunlukları burada 6M varmış gibi düşünün arkadaşlar. 6M burada, 4M burada, ikisinin kütle merkezi, ikisi arasında çizgi çizdiğimizde ne oluyor bakın. Burada 6M'e daha yakın olacak. Yani şuradan arkadaşlar toplamda 10M'in olduğunu söyleriz. 10M var. Tabii bu hangi tarafa daha yakın? 6M'e daha yakın. Eğer eşit olsaydı tam ortası olacaktı ve M noktasından astığımızda P'den geçecek şekilde, bakın şurası P noktasıymış. P'den geçecek şekilde tam ortası olsaydı P'den geçecek şekilde dengede kalacaktı. Ama bu 6M'e daha yakın olduğu için 6M, çünkü 4M burada 6M buradaysa o zaman ne oluyor arkadaşlar? Biraz yakın çizdiğimiz 6M buradan P noktasının altında bir noktaya düşmüş oluyor. Yani şuradan geçmiş oluyor. O da PR arası bir noktadan geçer diyeceğiz. İple tavana asıldığında dengede kalması için demek ki ipin uzantısı sistemin ağırlık merkezinden geçmeli. O da PR arasında bir noktadan geçiyormuş diyeceğiz. Dördüncü sorumuz, aynı maddeden yapılmış türdeş aynı kalınlıktaki X ve Y levhaları şekildeki gibi bir sistem kurulmuş. Buna göre sistemin ağırlık merkezi hangi nokta veya noktalar arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar levhaların ağırlıkları alanlarıyla alakalı. O zaman alanlarına bakacağız. Aynı maddeden yapıldığı için sadece alanlarıyla ilişki kurmamız yeterli. 2R yarıçaplı bir daire var. O zaman dairenin alanı buluyorum arkadaşlar. Daire diyelim. Dairenin alanı pi çarpı r'nin karesinden bulunduğu için pi'yi 3 aldığımızda r'mizin karesi de 2r'nin karesi 4r kare yaptı. Yani 12r karelik bir alana sahipmiş arkadaşlar. 12r kare. Yine ikincisine baktığımızda üçgenimizin bu uzunluğu arkadaşlar çap, yani şurası 4R uzunluğunda, burası 3R uzunluğunda olduğu için noktalar arası uzaklık eşitlenmiş. O zaman üçgen levhanın alanını buluyorum. O zaman buraya üçgen diyelim. Üçgen levhanın alanını bulduğumuz için hop taban çarpı yükseklik bölü 2, yani formülümüz A çarpı H bölü 2 idi.
Tabanımız arkadaşlar çap olduğu için 4R uzunluğunda. Yüksekliğimiz de gördüğünüz gibi burada 3R uzunluğunda. 3R bölü 2 dediğimizde karşımıza arkadaşlar 6R kare çıkmış oldu. Yani ben üstteki dairenin alanına 2P ağırlığında dersem alttaki üçgen levhamızın alanı P ağırlığında olmuş oluyor. O zaman daireden 2P ağırlığının merkezinden asıyorum. Yine üçgen levhamızın ağırlık merkezinden de 2'ye 1 oranla kenar ortaylarının kesişim noktası olduğu için M noktasından astım. Artık bundan sonra iki tane kuvvetin, paralel kuvvetin bileşkesinin yerini bulacağız. Burada işlem yapmadan da bakın ikisinin bileşkesi ikisinin arasında 2P'ye daha yakın, 2P'den 1 birim, P'den de 2 birim uzakta K noktası olduğu gözüküyor. Veya formülümüzü uygularız. Denge noktasının yeri veya ağırlık merkezinin yeri eşittir toplam tork bölü toplam ağırlık deriz. Buradan yararlanıp buluruz. Bakın şimdi buraya göre tork alıyorum. 2P'nin torku olmadığı için P'nin torku P çarpı 3R. P çarpı 3R 3PR oluyor. Bölü toplam ağırlık 3P dediğimizde bakın karşımıza R uzaklığında bir nokta çıkmış oluyor. R uzaklığında bir noktada K noktasıdır. Yani bu sistemin kütle merkezi direkt K noktası çıkmış oldu. Cevap K noktası olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuzda aynı maddeden yapılmış olan aynı kalınlıktaki K dairesi ve L dikdörtgen levhası türdeştir. Yani homojen olduğu söylenmiş. Buna göre sistemin ağırlık merkezi O noktasından kaç R uzaktadır şeklinde soruluyor. Arkadaşlar bu bir levha. Levhaların ağırlıkları neleriyle alakalı? Alanlarıyla alakalı. O zaman alanlarına bakıyoruz. Dairenin alanı pi çarpı r'nin karesiyle buluyorduk. O zaman pi'miz pi 3 olarak alınacakmış. R'mizin karesi 2R'nin karesi de 4R kare dediğimiz için 12R karelik bir alanımız var. Yine burada arkadaşlar şurası çap uzunluğunda olduğu için buraya 4R, 2R 2R olduğu için 6 kere 4 24 olduğu için alanı 24R kare çıkmış oldu. 24R kareye de arkadaşlar ben buna P demek istiyorum. 24R karede 2 tane P olmuş oluyor. O zaman demek ki bunun ağırlık merkezinden P ağırlığını, bunun da ağırlık merkezinden yani tam orta noktasından 2P ağırlığını arkadaşlar asıyorum. 3R bunun yarısı L'nin yarı uzunluğunda olmuş oluyor şurası. Burası da 3R uzunluğunda olduğu için artık bundan sonra arkadaşlar O noktasından kaç R uzaklıkta olur dediği için denge noktasının yeri veya ağırlık merkezinin yeri DN'ye eşittir. Toplam tork bölü toplam ağırlık formülünü kullanıyorum. Toplam ağırlığa bölelim şimdi. Bakın O'ya göre tork alıyorum. O'dan ne kadar uzaklığını sorduğu için 2P'nin torku 2P çarpı 5R. 2P çarpı 5R bölü toplam ağırlığımız 3P olduğu için hop buradan 10 bölü 3R çıkmış oldu. Yani demek ki 10 bölü 3. O da 3 nokta küsür. Yani şuralarda bir yere denk gelmiş oluyor. Bize neresi olduğu değil de O'dan ne kadar uzaklıkta olduğu sorulmuş. Cevabımız 10 bölü 3R kadar uzaklıktadır diyeceğiz.
Altıncı soruda eşit bölmeli düzlemde bulunan birbirlerine yapıştırılmış haldeki K dikdörtgen levhası ve L üçgen levhası O noktasından dönmeden ancak dengede kalıyor. Ancak demiş arkadaşlar, tam dönmek üzere. K noktasının ağırlığı G olduğuna göre sistemin yere göre potansiyel enerjisi kaç G'dir? Arkadaşlar K'nın ağırlığını ağırlık merkezinden yerin merkezine doğru G şiddetinde çiziyorum. Şimdi L'nin ağırlık merkezi homojen olduğu için burası. Buradan da GL'yi asalım. GL diyorum buraya. Şimdi bakın ancak dengede duruyormuş. Şimdi ancak dengede durması için bu devrilecekse O noktası etrafında devrilecek arkadaşlar. Dönmeden ancak dengede kaldığına göre demek ki L'nin torku buradaki G'nin torkuna eşit. O zaman kuvvet çarpı dik uzaklık dediğimizde bakın G çarpı 1 birim eşit olacak neye? GL çarpı dik uzaklığımız 1 birim. GL çarpı 1 dediğimizde buradan GL'nin G ağırlığında olduğunu anlıyoruz. L'nin ağırlığı demek ki G. Bu da G, bu da G. Şimdi bana ne diyor? K levhasının ağırlığı G olduğuna göre sistemin yere göre potansiyel enerjisi kaç GH'tır? Bakın sistem yani ikisinin toplamı. Bunun ağırlık merkezi burası, bunun da ağırlık merkezi burası. İkisinin toplamı ağırlık merkezi eşit ağırlıkta olduğu için burada 2G varmış gibi düşündüğümüzde yerden yüksekliği de 2H ise potansiyel enerjiyi biz nasıl buluyoruz? MGH ile yani ağırlığı çarpı ağırlık merkezinin yerden yüksekliğine bakıyoruz. Ağırlığımız sistemin dediği için bakın sistemin yere göre potansiyel enerjisi dediği için sistemin toplam ağırlığı 2G şiddetinde yani MG'si 2G, yerden yüksekliğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi HH 2H dediğimiz için ağırlık merkezini yerden yüksekliğe çarparsak 4GH şiddetinde bir potansiyel enerjiye sahip olduğunu görürüz. Cevap 4GH olmalı diyeceğiz. Yedinci sorumuz kendi içlerinde türdeş olan X, Y, Z telleriyle oluşturulan sistem K noktasından asıldığında şekildeki bir dengede kalmaktadır. Buna göre ifadelerinin hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iple asıldığında dengede kalması için ağırlık merkezinin ipin uzantısından geçmesi gerekiyor. Y çubuğuna baktığımızda veya Y teline baktığımızda arkadaşlar ağırlık merkezi tam da ipin uzantısından geçiyor. Yani bu ne demek? Torku yok. Torku yoksa arkadaşlar bu dengeyi bozan şu an herhangi bir etkisi yok. O zaman ne yapacağız? İpin sol tarafındaki X'in ağırlığının torkunu sağ tarafındaki Z'nin ağırlığının torkuna eşitleyeceğiz. Bakın Z'nin ağırlığını buradan GX diye asarsam X'in ağırlığını, Z'nin ağırlığını da buradan GZ diye astığımda ipin asıldığı düşey doğrultuya göre tork aldığımda GX çarpı 1 birim, bakın teli olan dik uzaklık 1 birim, GX çarpı 1 eşit olacak neye? GZ çarpı 1 birime. GZ çarpı 1 birim olmuş oldu. Yani GX GZ'ye eşit arkadaşlar. GX GZ'ye eşit. Y hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü Y'nin ağırlığı X'ten Y, X'ten Z'den büyük de olsa, küçük de olsa, eşit de olsa dengeyi bozacak herhangi bir etkisi olmadığı için Y hakkında her şeyi söyleyebiliriz. Olabilirli bütün ifadeler uygulanabilir.
O zaman sistemin ağırlık merkezi O noktasıdır demiş. Sistemin ağırlık merkezi O noktası değil arkadaşlar. Niye? Ya ipin uzantısı O'dan geçiyor ama arkadaşlar ipin uzantısı buradan da geçiyor, buradan da geçiyor, O'dan da geçiyor, O'nun altından geçiyor. Bakın şöyle yapmamız gerekiyor buradan. X ile Z'nin ağırlık merkezi X arasında çizdiğim çizginin tam orta noktası. Y'nin de ağırlık merkezi burası olduğu için hop ikisinin toplam ağırlık merkezi burada bir yer olacak. Yani arada olmak zorunda. O zaman O noktasının üstünde bir nokta olmuş oluyor. Yani demek ki ipin uzantısı O'dan geçti diye illa ağırlık merkezi O olacak diye bir şart yok. O'nun üzerindeki bir noktadan da geçtiği için böyle dengede kalır ki Y'nin ağırlığından dolayı arkadaşlar X ve Z ikisinin ağırlık merkezi ile Y'nin ağırlık merkezinin ikisinin toplamı yani sistemin ağırlık merkezi O noktasının üzerinde bir nokta çıktı. Onun için bu ifademiz yanlıştır. X telinin kütlesi Z telinin kütlesine eşittir. X telinin kütlesi veya ağırlıkları birbirlerine eşit olduğunu bulmuştuk. Doğru. Y telinin kütlesi Z telinin kütlesine eşittir diyor ve olabilir diye soruyor. Arkadaşlar Y'nin ağırlığı hakkında herhangi bir şey söyleyememiştik. X, X, Y'ye de eşit olabilir, Z, Y'ye de eşit olabilir. Yani Y hakkında her türlü ifadeyi söyleyebildiğimizi biraz önce belirtmiştik. O halde bu da olabilecek ihtimaller arasında. O halde 2 ve 3 doğru cevap olmalı. 8. sorumuz düzgün kendi içlerinde homojen DK ve DL öz kütleli K dairesi ve L kare levhasının ağırlık merkezi P noktasıdır. Burada sistemin ağırlık merkezinin P noktası olduğunu belirtmiş. Buna göre DK bölü DL oranı nedir? Arkadaşlar bir cismin ağırlığı bulunurken G eşittir M çarpı G formülünden yararlanıyoruz. Yani kütle ile yer çekiminin çarpımına eşit. Kütleyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Deve yardımıyla, yani yoğunluk çarpı hacim. Eğer bu levhaysa yoğunluk çarpı alan şeklinde de yazabiliyorduk. Yine bu arkadaşlar bir telse yoğunluk çarpı uzunluk şeklinde de yazabiliyoruz. Yani maddeler normalde 3 boyutlu ama biz bazen onların bazı boyutlarını ihmal ettiğimiz için bazen alanıyla bazen uzunluğuyla çarpıyoruz. Bu bir levha. Levhaların ağırlıkları alanlarıyla alakalı. O zaman yoğunluğu çarpı alanı diyeceğiz arkadaşlar. Yani şu formülü burada uygulamaya çalışacağız. Yoğunluğu çarpı alanı. O zaman bunun ağırlık merkezinden ağırlığı asıyorum. Yoğunluğu çarpı alanı. Yoğunluğu arkadaşlar DK. Alanına da baktığımızda yarıçapına R diyeyim. Pi çarpı R'nin karesi. Pi'mizi 3 aldığımız için 3 tane R'nin karesi. Geçiyoruz şimdi. Burada kare şeklinde bir levhamız varmış. O halde karemizde olduğu için buranın çapı 2R olduğu için burası 2R uzunluğunda. O zaman kare olduğundan dolayı burası da 2R uzunluğunda. Yani yoğunluğu çarpı DL çarpı alanına baktığımızda 4R kare dersek artık P noktası da bunların ağırlık merkezi olduğu belirtildiği için P'ye göre tork alıyorum. K'nın ağırlığının torku L'nin ağırlığının torkuna eşit olacak. O zaman R'lerle çarpacağım. Şimdi DK çarpı 3R kare Bunun ağırlığı veya kütlesi çarpı arkadaşlar R diyoruz. Eşit olacak L'ninkisine, yani DL çarpı 4R kare çarpı R kadar uzaklıkta P noktasına. Buradan da arkadaşlar R kareler gitti, pardon R küpler gitti. 3 tane DK'nın 4 tane DL'ye eşit olduğunu görmüş olduk. Buradan da DK bölü DL oranını çektiğimizde arkadaşlar 4 bölü 3 oranına ulaşmış oluruz. 9. sorumuzda düzgün türdeş ve ağırlıkları eşit olan üçgen, daire ve kare levhaların yapıştırılmasıyla oluşan cismin kütle merkezi neresidir? Arkadaşlar aslında burada bir sistem var. Sistemi oluşturan farklı geometrik şekilli cisimlerimiz var. Bunların ağırlıklarının eşit olduğu söylenmiş, homojen olduğu söylenmiş ve arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? Ağırlık merkezlerinden ağırlıkları asıyoruz. Üçgen levhanın ağırlık merkezi 2'ye 1 oranla kenar ortayların kesişim noktası, yani buradan G'yi astım. Yine buradan da bunun ağırlığını asıyorum arkadaşlar. G şiddetinde. Yine köşegenlerin kesişim noktasından kare levhanın ağırlık merkezinden de buraya astım. Bakın arkadaşlar bunlar eşit uzakta gördüğünüz gibi, yani bu G ile en soldaki G'nin kütle merkezi o burada L noktası olmuş oluyor. O zaman 2G'yi de buradan asarsak bundan bunun bileşkesi buradan 2G ve ikisinin toplamını da düşündüğümüzde 3G ağırlık merkezi ve ağırlık merkezinin olduğu noktada L noktasıdır. Yani cismin kütle merkezi neresidir diye sorduğu için cevap L noktası olmalı. 10. sorumuz düzgün ve türdeş bir levhanın kesilmiş tam ve yarım dairelerden oluşan sistemin ağırlık merkezi nerededir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar normalde biz yarım daire, yarım çember veya belli bir oranda çember veya dairelerin ağırlık merkezi neresidir şeklinde bir bilgi aslında öğrenmiyoruz. Tabii hepsinin bir yeri var, hepsinin bir formülü var. Fakat biz lise müfredatında bu kısmı bilmiyoruz. Burada nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar simetri mantığını kullanacağız. Yani burada bilmesek de, yani şu daire levhanın ağırlık merkezi neresidir bilmesek de onun yanındaki diğer parçayı da düşünerek sistemin ağırlık merkezini, yani şu iki parçanın simetri mantığından ağırlık merkezinin ikisinin tam ortası olduğunu. Bakın üst tarafta bir şekil yarım daire, alt tarafta bir şekil yarım daire. Bunlar da düzgün ve türdeş levhalar olduğu için ağırlık merkezi ikisinin tam ortası, yani bu simetrik parçanın tam ortası burası. Burada o zaman iki tane yarım daire var. O zaman iki tane P'yi asmış oluyorum. Aynı şekilde burada da iki tane yarım daireden oluşmuş bir tam daire var. Bunun da ağırlık merkezi burası. Buradan da 2P'yi astığımızda 2P burası, 2P de burası eşit olduğundan dolayı toplam ağırlık merkezi burada bir nokta çıkar. Yani L ile M'nin tam orta noktasıdır. Yani buradan iple astığımızda dengede kalır veya sistemin ağırlık merkezi LM'nin tam orta noktasıdır. Sistemin ağırlık merkezi neresidir diye sorduğu için L ve M'nin tam orta noktası olur diyeceğiz. 11. ve sonuncu sorumuz cisimlerin kütle merkezleri ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1.
Üçgenin kütle merkezi geometrik olarak tam orta noktasıdır. Hayır. Üçgen şeklindeki bir levhanın aslında levha olup olmadığını da belirtmesi lazım arkadaşlar. Burada üçgen şeklinde tel olabilir, bu levha olabilir. Üçgen levhanın ağırlık merkezi 2'ye 1 oranla kenar ortaylarının kesişim noktası. Yani tam ortası değil arkadaşlar. Tam ortası değil, 2'ye 1 oran. Kenara 1 birim, açıya 2 birim. O zaman birinci ifademiz yanlış. 2. Cisimler iplerle tavana asıldığında iplerin uzantıları cisimlerin kütle merkezinden geçer. Evet. Cismin kütle merkezinden geçerse ipin uzantısı ağırlığının torku olmaz. Torku olmazsa dengede kalır. Doğrudur. 3. Şekli belli olmayan cisimler iple sadece bir noktadan asıldığında kütle merkezi bulunur. Şekli belli değil diyor arkadaşlar. O zaman ben şimdi iple astığımda ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek. Diyelim şeklimiz böyle olsun. Garip bir şekli olsun. Şimdi ben buradan asarsam ipin uzantısından geçmesi için şöyle şeklimizin şu şekle gelmesi gerekiyor. Yani iple astığımızda ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek. Neresi ağırlık merkezi? Burası mı? Burası mı? Burası mı? O zaman şekli belli olmayan cisimler iple sadece bir noktadan asıldığında kütle merkezi bulunur. Sadece bir noktadan asıldığında bulunmaz. Birkaç farklı noktadan asıp onların kesiştiği nokta neresiyse oradan geçecek şekilde bulunması gerekiyor. O halde üçüncü ifademiz kesinlikle doğrudur dediği için yanlış. O halde cevap yalnız 2 doğru olmalı diyeceğiz.